Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle sebzeli mercimek yapacağız. Bu mercimek çorbası benim favori çorbalarım arasındadır ve lezzeti mükemmeldir. Bunda tek yapmanız gereken havuç dengesini koruyabilmek. Çünkü havucu fazla kullandığınız zaman çorbanın tadında bir tatlı bir şey oluşturuyor insanın ağzında. Yani şekerli oluyor. Bunda küçük bir havuç kullanırsanız eminim çok daha güzel olacaktır. İçine koyduğumuz malzemelere gelince bir adet küçük havuç, iki adet çarliston biber, bir adet kapya biber, <clears throat> iki küçük patates ve iki küçük domatesten oluşuyor. Ve bir buçuk bardak da kırmızı mercimek kullanıyoruz. Sebzelerimizi şu şekilde doğrayalım. Hepsini çiğden koyup kaynatacağız. Ve bir adet de soğan koyacağız içine. Sebzelerimizi şu şekilde doğruyoruz. Yani bu size kalmış. Sebzenin boyutunu siz belirleyebilirsiniz. Sonuçta blender'a çekilecek. Gelişi güzel doğrayabilirsiniz yani.
Mercimeğimizi yıkıyoruz. Nişastası çıkana kadar mercimeğimizi yıkayalım arkadaşlar. Mercimeğimizi, mercimeğimizi ekledik. Ve üstüne iki litre su koyuyoruz. Siz malzemeyi ve suyu kendi kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çünkü ailedeki kişi sayısına göre yapmanız gerekiyor. Çünkü çok fazla oluyor bu çorba. Bunu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi tuzunu koyuyoruz. Ağzını kapatıp pişmeye bırakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çorbamız pişti. Ben bunu blender'a vurdum. Şimdi sosunu hazırlıyoruz arkadaşlar. Ben tereyağı kullanıyorum ve sıvı yağ kullanarak karıştırıyorum bunları. Çünkü tereyağı bu çorbaya müthiş yakışıyor. Denemenizi kesinlikle öneriyorum. Özellikle de sebze yemeyen çocuklar için çok iyi oluyor. Çorbanızın içine istediğiniz sebzeyi koyabilirsiniz ama kontrollü bir şekilde. Çünkü fazla koymamalısınız. Çorbanın içinde sebzenin tadını almamanız gerekiyor. Şu şekilde yağımızın yanmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar ben e, çorbaya un koymayacağım. Çünkü sebzelerimizi orantılı bir şekilde koyduğumuz için çorbamızın kıvamı çok güzel olmuş. Sadece salça koyacağım ve nanesini koyup yakıp içine ilave edeceğim. Eğer çorbanız çok sulu olursa o zaman çok az bir şey, hani bir yemek kaşığı un koyarak kavurabilirsiniz. Şu şekilde.
Salça kokusu çıkana kadar arkadaşlar karıştırıyoruz. Ben bu çorbada biber salçası kullandım. Siz isteğinize göre karışık hani biber domates karışımı da kullanabilirsiniz. Ya da sadece domates kullanabilirsiniz. Şu şekilde salçamızın kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Evet, nanesini ekleyebiliriz arkadaşlar. Siz naneyi kendi isteğinize göre ekleyebilirsiniz. Seviyorsanız fazla ekleyebilirsiniz. Sevmiyorsanız az ekleyebilirsiniz. Biz çorbada naneyi sevdiğimiz için ben biraz, yani bir tık daha fazla kullanıyorum. Evet. Şu şekilde çorbamızın sosunu hazırlayabiliriz. Evet arkadaşlar, çorbamızın sosu, sosu hazır. Şöyle sosumuzu kenara alıyoruz ve tenceremizi ateşin üstüne alıyoruz. Sosumuzu ilave ediyoruz. Ve bir taşım kaynayana kadar bekliyoruz. Şu şekilde karıştırıyoruz. Ve sosun çorbanın içine karışması ve özdeşleşmesi için bir taşım kaynatıyoruz sadece.
Evet arkadaşlar, çorbamız kaynadı. Evet. Şimdi tenceremizin altını kapatarak servis yapabiliriz. Evet. Evet arkadaşlar. Çorbamız. Çorbamız hazır. Yapmak isteyenlere ve yemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Çorbamızın dokusunu şu şekilde size gösterebilirim. Kesinlikle kıvamı ve lezzeti mükemmel bir çorbadır. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.